Geçtiğimiz günlerde bir konser esnasında doğum günü olan bir kızcağıza e, çizmelerini hediye etmişti Demet Akalın. Daha sonra da bu çizmeleri sattığını öğrenince inanılmaz kızmış. Hatta ve hatta çizmeleri geri istemişti. Hak eden birine geri veririm, ben bu çizmeleri veririm demişti. E, ve çizme de beş bin T L'lik bir çizmeydi. Bu kez sahnede giydiği, e, şu an ekranda gördüğünüz elbiseyi e, de, e, Uludağ'da sahneye çıktığında bir hayranla yine doğum günü olduğu için hediye etmiş ve bu kez satmasına da izin vermiş. Şimdi buraya kadar e, bu olayları biliyor muydun Sedat?
Yok, ilk defa duyuyorum ama bence ilk verdiği kişi yanlış yapmış.
Hı hı.
Yani hediye, e, bir kere hediye hediye vermek sünnettir.
Evet.
Peygamber Efendimizin çok güzel hediyeleşin der. E, size bir hediye veriyor, alıp onu satıyorsunuz. Yani yani çok büyük rezillik ya. Ne paraya ihtiyacın olursa olsun, ne kadar olursa olsun.
Evet, ayıp.
Yani sana böyle bir hediye vermiş, al bunu götür. Niye aldın, niye istedin o zaman? Satmak için mi istedin? Yani çok yakışmayacak bir hareket e, bence.
Diye düşünüyorsun.
E, yapan kişi bana göre çok yakışmayacak bir hareket yapmış.
Doğru söylüyor, evet. Aynen. Geçen ben buradaydım, yine bunun yorumu yapılmıştı. Aynı şeyi söylemiştim. Satması ya da satmak istemesi çok yanlış. Ha, paraya ihtiyacı var mı? Parası zaten Demet Akalın para vermez. O da çizmeyi alırım ve onu satarım diye düşmüş. Bu yanlış bir hareket. Hediye çünkü. Şimdi sen bana bir şey hediye etsen ben onu satar mıyım? Saklarım, hatıra.
İyi para verirlerse düşünürsün belki de.
Aşk olsun Sedat abi ya.
Ya ben de şimdi onu derim. Çizme beş bin lira ya.
İnanmıyorum
beş
<coughs>
sana.
bin lira bir çizmeyi kız giymeyecek.
İsterse on beş bin lira olsun ya.
Ama mesela o kızın belki o beş yüz liraya bile ihtiyacı var.
Niye istiyor o zaman? O zaman söylesin, desin ki okey, o zaman desin ki e, abla desin, ben paraya ihtiyacım vardı, çizmeni satmak istiyorum.
Hayır, doğum günü olan birine veriyor.
Söylesin, bunu da söylesin.
Hakkını helal et desin. Ha, o zaman zaten e, Demet sat derdi.
Zor değil yani yazmak. Her şeyi yazıyorsunuz, hemen lang diye yapıştırıyorlar. Her şeyi yapıştırıyorsunuz.
Evet, bu noktada Demet Akalın sat derdi.
Demet belki derdi ki yok kızım onu satma, ben sana ihtiyacın olanı gönderiyorum derdi. Belki de bilemezsin, belki de demezdi.